İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda 11 Şubat Cuma maçlarını konuşacağız. Yalnız değilim, Caner'le beraber yapacağız bu programı da. Caner'le geçen hafta yaptığımız programda 31 oran tutturduk dostlar. Bu hafta da yine birbirinden güzel maçlar var, birbirinden riskli maçlar var tabii ki. Yine Caner'le beraber yapacağız. Bakalım ne sonuçlar çıkaracağız diyelim. Videoya başlamadan önce de abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı da unutmayın diyelim. Ve Caner, hoş geldin kardeşim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ya ne güzel bir haftaydı o hafta be.
Muazzam, üstüne üstlük yayında verdiklerimizin dışında ana kanalda ücretsiz verdiğimiz maçların da o akşam ben tek maç yanlış hatırlamıyorsam 20'de 19 falan gittim yani.
Aynen, benim de galiba bir tane vardı öyle bir şey. Haricen herhalde bir 40 maç verip 38'ini falan mı bildik, öyle bir şey oldu.
Evet. O civardaydı ki şöyle söyleyeyim, sadece ben o gece kasayı 3'e katladım.
Süperdi kardeşim. Bu arada onu da o zaman detayını paylaşmış olalım.
Yetişemedim yani.
Videomuzda şurada olması lazım aşağı yukarı. Ücretsiz ana kanalımızın da linki var. İsterseniz oraya da gelebilirsiniz. Yaklaşık 8200 kişi var ve her cuma günü ücretsiz olarak bütün tahminlerimizi o kanalda paylaşıyoruz. Gelin keyfini çıkarın diyebiliriz. Ve hadi başlayalım o zaman. Avustralya'da bir sabah maçı vardı. Severiz biliyorsun sabah maçlarını. Wanderers'ta Melbourne City.
Evet, Melbourne City bu yıl yine kafaya oynuyor.
Evet.
İddialı gidiyor. Maçı alma ihtimali benim gözümde çok yüksek şu anda.
Ben maç sonucu 2 diyeceğim zaten. 1.74 abi.
Gayet güzel bir oranı var.
Evet.
Alınabilir bence.
Aynen. Şöyle de bir şey var. Eğer yenerlerse averajla birinci sıraya geçiyorlar West Ham United'ın üstüne.
Ama maç fazlası çünkü West Ham'ın şu anda bir maçı eksik olacak ona göre.
E tabi. Peki sen 2 mi diyorsun? Başka bir tercihin var mı maça?
Ben 2 diyeceğim düz ama 2-3 gol aralığı alternatif olarak alınabilir gibi maça.
Peki. Bir de kornerini vermiş olayım o zaman. Onu da ben söylemiş olayım kardeşim. Yurt dışında oynayan dostlarımız için 8.5 üstü korner bu maçta değerlendirilebilir diyelim. Biraz ufak ufak akşama doğru kayalım. Ne dersin?
Evet.
O zaman Türkiye Ligi'ne gelelim abicim. O maçımızı bitirelim. Bir tane maç var. Altay Çaykur Rizespor.
Evet, Rizespor güzel transferler yaptı.
Evet.
Şaşırtıcı transferler yaptı.
Gedson Fernandes.
Geçen yıl devre arasında bir operasyonla bir anda Gedson Fernandes Galatasaray'a geldi.
Evet.
Oo dedik, süper iş. Harbiden öyleydi. Bu sezon devre arası operasyonunda bir baktık ki Galatasaray aldı alacak, Beşiktaş aldı.
Evet.
Üzerinde Çaykur Rize kiraladı oyuncuyu.
Aynen. Danışıklı dövüş hikayesi var herhalde zaten onda da.
Ya zaten bildiğim kadarıyla Galatasaray tarafı çekimser kalmıştı. Çünkü Fatih Hoca'ya devam edilseydi Gedson zaten banko geliyordu, alınacaktı.
Evet. Evet.
Ancak tabii ki teknik kadro değiştikten sonra farklı bir duruma gidildi. Muhtemelen maddi durumlar da tabii ki sorun yarattı ve transferden vazgeçtiler.
Aynen.
Beşiktaş da güzel bir yatırım yaptı.
Tabii ki canım, süper bir yatırım.
Atiba'nın da artık emekliliğini düşünecek olursak Josef'le gayet güzel uyumlu olacaklardır.
Aynen. Bakarsın Pjanic bile kalır, belli olmaz. Yani Josef'le güzel bir ikili olacaktır Gedson diye düşünüyorum ben de.
Tabii sadece o değil. Başakşehir'den Ponçik aldılar.
Evet.
Antalya'dan Eren Albayrak ve en sonunda Papiss Cisse ile imzaladılar.
Aynen. Cisse de ilginç geldi bana. Şaşırttı bayağı beni, evet.
Ama şimdi Remi'yi aldılar geçen yıl. Remi'den yeterli bir şekilde faydalanamadılar. Sürekli bir sakatlık, sakatlık, sakatlık.
Evet.
Onun artık ayağına bakacak durumları yoktu. Ligi de bilen, iş yapabilecek gibi bir oyuncu Cisse.
Aynen.
İşlerine de yarayabilir. Maçın üzerine dönecek olursak açıkçası ben iki tarafın da gol bulabileceğini düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim. Karşılıklı gol var. Oranı çok güzel. 1.64. Bence değerlendirilebilir karşılıklı gol bu maçta.
Aynen.
Bu arada Altay'ın da bizi ne kadar şaşırttığını söylemeden geçmeyelim. Geçen hafta Toto'da.
Evet, geçen hafta büyük bir sürpriz bence.
Evet, yani 3 tane hatam var totalde. Bunlardan bir tanesi Altay Göztepe maçında Göztepe vermiştik. Büyük şaşırttı.
Evet. Geçen haftanın bence sürpriziyiz zaten.
Aynen, en büyük sürprizi. Hadi geçelim senin ligine be.
Benim ligime geçtiğimizde iki maçımız var bu akşam.
Evet, onun da ayrıntısını paylaşalım o zaman.
Yani
Normalde bir TFF birincilik videosunu zaten Alternatif Tahminler kanalımızda yapıyoruz. Ama maçlar Cuma günü olduğu için TFF videolarımızda cumartesi servis ettiğimiz için bu iki maç yetişmez diye düşündük. Dolayısıyla bu videoda ekstra bunları paylaşmış olacağız. TFF videomuzu yine Alternatif Tahminler kanalımızda paylaşacağız diyelim. Caner, söz sende, maçlar senin.
Altınordu Gençler Birliği ilk maçımız.
Evet.
İki taraf da aslında kötü oynamıyorlar. Ancak iki tarafın da asıl sıkıntısı atak sonlandırma ve kolay gol yeme sorunları var.
Evet.
Yani Altınordu'nun geçen hafta Bursa maçı normalde açıkçası öyle hızlı başlayan maç, öyle güzel ataklar da izledik. Maçın 3-4 gole gidebileceğini düşünüyorduk.
Evet.
Maç 1-0'da kaldı ilginç bir şekilde. Gençler de onlara keza dediğim gibi hani hızlı oynamaya çalışıyorlar. Hızlı geçiyorlar diğer tarafa ama sonlandırmada sıkıntı yaşıyorlar.
Aynen.
İki tarafın da defans zafiyetlerini ben burada ön plana tutacağım. Ve bu sebeple de bu maça karşılıklı gol var seçeneğini tercih ediyorum.
İkisi de bu arada çok moralsiz, onu da söyleyelim. Biri 4 maç kaybetti buraya geldi. Öbürü 5 maç kaybedip buraya geldi.
Evet. Ve yani tehlike çanlar artık çalmaya başladı iki taraf.
Evet.
Yani Altınordu için zaten bir süredir bayağı bir çanlar çalıyordu. O çanlar artık yaklaştı.
Evet.
Derhal buradan puan almaları gerekiyor.
Ben 1 puan alırlar diyorum ha.
Maçın yani benim aklımda aslında hani 1-1, 2-2 gibi skorlar var.
Vallahi ben 0'a atacağım abi.
2.5 üst denenebilir. İlk yarıdan 1.5 üst olma ihtimali bile var maçın, öyle söyleyeyim.
Peki geçiyorum baba, Samsunspor Bursaspor. Bu arada ben de maça 0 dediğimi söylemiş olayım 2.90'dan. Geçelim Samsun maçına.
Sezonun ilk yarısında oynanan maçta Bursaspor 4-1 yenmişti Samsun'u.
Evet ve yine moralli geliyorlar.
Tabii ki moralli gidiyorlar ancak tabii ki düşme hattının içindeler.
Evet.
Samsun'da yine son zamanda bir bocalamaya girdi. Çok verimli oynayamıyorlar. Hani bir anda golü buluyorlar ama ikinci golü bulmada sıkıntı yaşayabiliyorlar. Ki geçen hafta Eze'siz Keçiören. Bu arada Eze diyorum arkadaşlar. Dikkat edin, sonunda H harfi yok. Keçiören'de oynayan forvetin ismi Eze.
Evet evet.
H harfi yok. Bu forvet oyuncusu.
Aynen.
Bir tane daha Eze var.
Evet.
O kanat oyuncusu Adana Demirspor'dan Süper Lig'den kiralandı. Tuzla Spor'a kanat oyuncusu arkadaş.
Evet.
Karıştırmayalım bununla.
Geçen hafta hatta bunun detaylarını da vermiştik bizim TFF videomuzda ama tabii.
Evet, vermiştik. Herhalde izlemeyenler olmuş ki bazıları bilmiyor sanırım oyuncuları.
Muhakkak, muhakkak kardeşim.
Böyle komik durumlara düşülebiliyor ne yazık ki.
Evet, evet.
O yüzden demek ki maçları tam takip edip izleyerek ona göre hareket etmekte fayda var her zaman için.
Aynen.
Evet, şimdi şöyle bir durum oldu. Samsunspor Ezesiz Keçiören'e karşı harbi çok zorlandı. Keçiören geçen hafta maç için verdiğim bahis dedim ki maç önünde 0-5 üstünü vermeyecekler ama bahisler açılır açılmaz Keçiören'in tek golünü alın hemen demiştim.
Aynen, evet, öyle bir şey yaşamıştık.
Ve dediğimiz gibi de oldu. Samsun bir puanı kurtardı diyebilirim maç için.
Evet.
Yalnızca Samsun'un bu maçta güzel bir avantajı var. İç sahada gayet güzel top oynuyorlar.
Yenilgileri yok.
Yenilgileri yok. Yasin bir yandan, Tumane bir yandan çok güzel geliyorlar. Şimdi burada ne olur?
Evet.
Açıkçası zor bir maç. Bursa'nın kolay gol yiyebileceğini düşünüyorum bu sefer. Taraf bahisine girmeyeceğim. Samsunspor'un 2 tane gol atarını alacağım sadece.
Valla ben de onu aldım. Hatta sen böyle şey deyince de korktum ya, hani Samsun bir gol attıktan sonra bir şeyler oluyor, ikinciyi bulamıyorlar falan deyince acaba dedim ev 1.5 üstü olmaz diye mi düşünüyor?
Şimdi bence çekinilecek bir durum yok. Şu açıdan Bursaspor'un dediğim gibi kolay, kolay gol yiyebilme zafiyeti var.
Evet, doğru söylüyorsun abi. Maç sonucu bir yok diyorsun sen de benim gibi, ev 1.5 istiyorsun. Doğru muyuz abi?
Aynen öyle. Çünkü Bursaspor hızlı kontrollerle gol bulabilme durumları var. Maçın 2-2'si var, öyle söyleyeyim yani.
Peki, sevdim. Valla 2-2 skora şaşırmam yazmışım altına ben de Caner.
<laughs> İyiymiş.
Geçtim. Paris Saint-Germain Rennes maçına gelelim o zaman.
Rahat konumda bir Paris Saint-Germain var.
Ben hiç güvenmiyorum Paris Saint-Germain'e kardeşim. Onu söyleyeyim.
O yüzden ne ona güveneceğim, ben ne ona güveneceğim. Zaten çok fazla maşallah var Saint-Germain'de, hani Lille güzel patladılar ama Lille'lerin arasında bence ciddi büyük bir fark var.
Evet.
Maçın 2-3 gol aralığında bitebileceğini düşünüyorum ben.
Evet var. Ben deplasman 0.5 üstü alacağım. Bunun bir sebebini de hatta videoda yeri gelmişken de söylememiz lazım.
Güzel.
Yine cumartesi ve pazar videolarında da bunu tekrarlayacağım. Şimdiden söyleyeyim. Bu takımların hafta içinde Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi maçları olacak. Dolayısıyla Paris Saint-Germain'in de çok güçlü bir rakibi olacağı için bu maç bir yönden o anlamda da tehlikeli olacaktır. Yani bir rotasyon bu maçta şart olacak. Çünkü hafta içinde Real Madrid'le oynayacaklar.
Rotasyondan ziyade zaten ciddi eksikleri de var.
Var tabii.
Yani Icardi yok, Wijnaldum yok, Herrera yok, Neymar yok, Sergio Ramos tamam o bayağıdır yok zaten.
Evet.
Dediğim gibi bir de rotasyona giderse zaten gol yemesi daha kolaylaşacakmış gibi duruyor zaten.
Evet. Dolayısıyla abi deplasmana bir golüne bir şans vermek istiyorum. Ben 1.41'den onu alacağım. Sen ne alacaksın totalde? 2-3 golle bırakacağım mı maçı?
O zaman karşılıklı golü var diyeyim ben. Yani Saint-Germain golünü boş geçmeyecektir.
İlla ki o da bir gerçek canım.
1-1'de, 2-1'de artık birli iki tarafından gollerini almak cazip oluyor ama Rennes golü açıkçası çok mantıklı.
Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Senin bir tane şu TFF'deki Samsun 1.5 üstünü alıp da yanına da bunun deplasman 0.5 üstünü alalım mı?
Olur.
Hadi güzel bir kupon olsun videonun o zaman. Böyle değerlendirelim bunu.
Aynen öyle, güzel olur.
Peki geçiyorum baba. Bundesliga'da da Leipzig-Köln maçı vardı. Buna ne diyorsun?
Leipzig benim Bundesliga'da en sevmediğim takım.
Kimse sevmez aslında.
Şu ana kadar Leipzig'e bahis verdiğim veya aldığım zaman hiçbir maçta para kazanamadım.
Enteresan.
Böyle bir kan uyuşmazlığımız var kendisiyle.
Senden ziyade aynı zamanda Almanya'da en sevilmeyen takımlardan bir tanesidir.
Ama bu
Çünkü bir para takımıdır aynı zamanda. Parayla kurulmuş ve inşa edilmiş bir takım.
haklılar.
Yani Almanya'da da sorsan en sevilmeyen kimdir desen yine cevabı aynıdır. Leipzig'tir ama seninki biraz daha böyle <laughs> bahse yönelik olmuş.
<laughs> Aynen öyle. Şey bekliyorum. 2.5 üst olmasını bekliyorum maçın açıkçası.
Evet, peki. Benim birkaç tane tercihim var bu maçta ama Caner senin 2.5 üst tercihini almış olalım. Ben bunu Instagram sayfamızda hani bir maç paylaşıyoruz ya her gün. Bunu orada paylaşayım çünkü çok data var elimde bu maçla ilgili. Yani mesela Leipzig'in ligde en fazla top kaptıran takım olması, Köln'ün bu yönden çok avantajlı olması gibi bir sürü detay var elimde. Bunları eksiksiz anlatmak istiyorum açıkçası. Videoda da bir şeyleri atlamak istemiyorum. O yüzden geniş bir şekilde yine Instagram'da paylaşalım. Dostlarımızı mahrum bırakmayalım ama bütün yanlarıyla incelemiş olalım istiyorum maçı. Senden ne geldi diyoruz son olarak?
2.5 üst.
2.5 üst. Peki baba. O zaman geçiyorum.
Geçelim o zaman. Ne tarafa gidelim?
Nereye gidelim? Portekiz'e uzanalım mı Portekiz'e?
Portekiz'e gidelim bence. Uzanalım.
Hadi buyursunlar.
Evet, çekişmeli bir maç. Bence izlemesi zevkli bir maç olacak.
Evet.
Porto Sporting Lisbon.
Aynen.
Açıkçası Porto'nun şampiyonluğuna bir adım daha yaklaşma maçı olabilir ya da Lisbon'un ateşi yakması için bir adım olabilir.
Evet. Ama Porto çok daha avantajlı gibi geliyor bana açıkçası. Bir iki detay vereyim bununla ilgili.
Hı hı.
Porto evinde 10'da 10. Bu birincisi.
Hı hı.
İkincisi Porto hafta içinde Perşembe günü maç yapacak. Sporting Lisbon Salı günü maç yapacak. Bir tanesi Lazio gibi bir rakiple karşılaşacak. Yani ayarında bir rakiple karşılaşacak. Lisbon'a bakarsak City ile karşılaşacaklar.
Bu maçta en azından bir gol atar yani diye düşünüyorum ben Lisbon'a.
Ha, enteresan.
Porto'nun da iki tane gol atarı vardır bence.
Lisbon'un.
Karşılıklı golü olmaz mı diyorsun yani?
Bilmiyorum, ben olmaz gibi geliyor bana. Ya ben bir maç sonucu 1 diyeceğim buna. Bilmiyorum. Tabii ki senin kendi fikrin ama.
Ben maça 2.5 üst, skor olarak da 2-1 düşünüyorum.
Porto 2-1 mi?
Evet, ev sahibi 2-1 düşünüyorum.
Peki. Geçtim baba, o zaman bir Belçika yapalım. Seraing United Antwerp'le karşılaşacak.
Evet, birisi ekmek, birisi pasta derdinde olan iki takım diyebiliriz.
Evet, evet.
Valla 10 puan var Saint-Gilloise ile arasında Antwerp'in. Antwerp'in galibiyetini direkt bekliyorum. Onu söyleyeyim. 1.69 oranı var.
Ben de aldım onu.
Değer.
Değer.
1.5 üst atar mı? Atabilir. Onu da söyleyeyim.
Atabilir.
1.65 oradan oran var.
Evet.
Yani 1-0 veya 2-0 yapabilir mi? Onları düşünüyorum. Yani direkt 2 mi yoksa 2-2? Yani Seraing'den 2 tane gol yer mi? Onu düşünmek gerekiyor aslında buradaki riskte.
Yemez bence ya Caner.
Seraing'den 2 tane gol yemezse direkt Antwerp galibiyeti daha cazip geliyor.
Ben de öyle aldım valla.
1.70'e dayanan bir oran var. Muhtemelen bu oran yarın düşecektir, yarın akşama doğru.
Bana da öyle geliyor. Yani videoyu erken izleyenler.
Çünkü bence çok yüksek çünkü.
Evet, erken izleyenler alır bu oranı gibi geliyor bana da.
Mevcutta şu anda bildiğimiz kadarıyla herhangi bir eksiği de yok Antwerp'in.
Evet abi, çok önemli o da detay olarak gerçekten. Peki Avusturya'ya gittim.
Evet.
Geliyor musun benimle? Rapid Wien Salzburg.
Salzburg kaldığı yerden devam edecektir diye düşünüyorum ligde.
2.5 üstü vardı. Çok tatlı bir oran. Ben onu değerlendirdim sadece. 1.45'ten.
Olur. Yani ortak noktada buluşmuş sayılabiliriz. Çünkü Salzburg fark etmiyor. İçeride dışarıda bir şekilde atıyor. Zaten deplasmanda 9 maçta 22 gol. Bu da nereden baksan 2.5 üste yakın 2.3 civarlara tekabül ediyor.
Evet abi.
Rapid Wien de kendi evinde direkt olarak 2.5 üstü yapıyor. Hatta 3 yapıyor ortalamasına.
Evet.
Yani en temiz aslında 2.5 üst alıp çıkmak olacaktır. Sadece bir tek kesen nokta Salzburg'un son 2 maçını aralarında 2-0 kazanmış olması ama iç saha maçlarıydı bunlar.
Evet ya, ben çok ilgilenmedim o datayla açıkçası. Asıl olan bu takımların gerçekten çok aşırı golcü takımlar olmaları bence de.
Evet.
Peki o zaman Aynen öyle.
2.5 üst alıp Alıp geçeriz.
Bir de o zaman Casa Pia maçına gelelim baba. Geçen hafta çok tatlı geçti orası. Trofense ile oynayacaklar.
Evet, bizim takım. Casa Pia'da şöyle bir durum var ki lider durumda 40 puanda.
Evet.
Diğer bir takım Benfica 2 hala onu çözemedik bu arada. O da 40 puanda.
Evet.
Üçüncü sırada Feirense var 39 puanda. Dördüncü sırada Rio Ave maç eksiği. Yalnız burada altını çiziyorum. Maç eksiği var 38 puanda.
Evet. Aynen.
Şimdi Trofense tarafına baktığımda açıkçası Trofense'nin öyle düşüp çıkmaya çok da alakası yok gibi. Hani bundan sonra bu maçı kaybetse ne olur, kaybet.
Yok yok.
Çünkü bakıyorum play out durumunda olan Covilhã'nın 18 puanı var. Arada 7 puan var. Direkt
Gaziantep ayarı be abi. Tam Gaziantep ayarı onunki şu anda ya. <laughs> Aynen.
Trofense'nin. Ama diğer taraftan da bir Konyaspor formunda Casa Pia var.
Evet abi.
Konyaspor formunda diyorum, çok fazla gol atmıyorlar.
1-2.
Aynen öyle. Tek atıyor, iki atıyor. Geçen haftaki maçta zaten demiştik ki iki takımdan da gol beklediğimizi belirtmiştik Benfica maçında.
Evet.
1-1 bitti maç.
Aynen.
Bu maçta ev sahibi galibiyeti 1.46 oranla alınabilir.
Evet. Aynısını aldım.
Yurt dışında olan arkadaşlarımıza tavsiye olarak ev sahibinin 1.5 üst golünü söylüyorum.
O da denenir.
Bizde açık değil.
Evet. O da denenir. Bizde 2.5 açarlar açarlarsa zaten ama bizde açık değil zaten.
Şöyle söyleyeyim. Saint Germain maçından ziyade ben bu maça güveniyorum. Yani ben gecenin en güvendiğim maçlarından bir tanesi bu maç.
Ben de. Tabii tabii değerlendirilir ama zaten bizim bu videomuzda bayağı aklın yolu bire gittiğimiz için güzel sistem tatlı kuponlar çıkaracaktır dostlarımız diye düşünüyorum.
Evet, inşallah.
Peki başka bir maç koymadık özellikle aslında. Senin ilave edeceğin çok önemli maçların varsa alırım.
Var. Var.
Peki.
Benim ilave edeceğim maçlar Hindistan'ımız var.
Tabii.
Bengaluru Hyderabad maçı var.
Tamam.
Bu maçın 2.5 üstü olmasını bekliyorum.
Okey.
Polonya'dan Cracovia Lechia Gdansk maçı var.
Tamam.
Karşılıklı golü bekliyorum. Hollanda'yı sanırım gözünden kaçırmışsın.
Yok, bilerek sana bıraktım onu ya. Girmeyeyim istedim o maça.
<laughs> Ben girdim. Karşılıklı gol var. O seçeneğini tercih ediyorum o maça.
Okey. Bir Utrecht'e kafam gidiyor ama Heracles de cins bir takımdır. Yani ben direkt maç sonucu 2 diyeceğim ama çok riskli olacak. Videoda böyle lose çıkmasın istiyorum yine açıkçası.
Haklısın tabii. O da mantıklı.
Evet. Başka maçın var mı peki bu hariç?
Bunun dışında diğer maçlarımızı yine analize saklıyorum.
Okey, peki.
Günün analizlerini veriyoruz zaten ekstradan gruplarımızda.
Evet. Hı.
Ve canlı kısmetse yine online olacağız ve Cuma günü hak günümüz, ücretsiz olarak veriyoruz canlı maçlarımızı.
İnşallah.
Burada izleyicilerimize duyuralım.
Peki bitiriyoruz o zaman Caner'cim.
Tamamdır.
Alternatif tahminler ve iddiada Kazananlar Kulübü adına hepinize çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.